Ne haber?
İyiyim.
İsmin ne senin?
Rasim Soylu.
Rasim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geldin?
Kızılelma köyünden.
Kızılelma Köyü. Buyur bakalım. Buyur bakalım, hoş geldin. Senin adın ne? İlyas. Badesu, hoş geldin. Ne güzel olmuş saçların. Kim yaptı? Sizleri valiliğimizde ağırlamak istedik.
Biz de memnun olduk.
Tanışmak istedik. Gerçekten şu soğuk havalarda içimizi ısıtan güzel bir iş yaptınız. Bir taraftan Kız Kulesi, kardan Kız Kulesi, yanında da çay keyfi. Milyonlarca insanı gülümsettiniz bu görüntüyle. Ayrıca Kültür Bakanlığımız sizi ödüllendiriyor bu güzel davranış yüzünden. İnşallah Kız Kulesi'nin gerçeğini yerinde görmek üzere Sayın Kültür Bakanımız sizleri İstanbul'a davet ediyor. İstanbul'da ağırlamak istiyor.
Dediler ki kardan bir heykel yapalım dediler. Dedim ki siz karı biriktirin. Yani taşıyın dedim. Yaparız beraber dedim aslında. Ben şöyle bir dolaştım geldim. Bunlar karı birikmiş. El arabalarıyla çekmişler. El arabasıyla çekiyorlar.
Oo.
Yani çünkü aslında kocamandı. El arabasıyla çekiyorlar. Biri kürekle.
Tabii mimarlık sizden, işçilik onlardan mı oldu?
İşçilik onlar. <laughs>
Kaç el arabası taşıdınız?
Fazla.
Fazla, evet.
Masa da yaptık. Oyuncaklar aldıydık.
Hı.
Onlarla oynadık çay içerken.
Oo, çok eğlenceli olmuş.
Evet anne.
Bakın kardan ev yapmışlar, içine oturmuşlar, çay içiyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Sizler İstanbul'a gidip gelin. Ondan sonra Adem Bey valilik heykelini yapacak, köye davet edecek. Biz de geleceğiz. İstanbul anılarını sizden dinleyeceğiz. Ne yaptınız? Nasıl uçak yolculuğu nasıl geçti? İstanbul'da ne yaptınız? Ne gördünüz? Kız Kulesi'nin gerçeği nasıl bir şeymiş? Boğaz nasıl bir şeymiş? İstanbul nasıl bir şeymiş, değil mi? Anlatacaksınız bana. Hep beraber görüntüleyelim.